Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk durağımız mağara adası gibi. Şu an mağaranın içine giriyoruz. Arkadaşlar. Size çok gösteremesem de yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi mağara adası arkadaşlar. Sesim gelemiyor olabilir, sizin için üzgünüm ama yapacak bir şey yok, yapabildiğiniz kadarıyla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mağara adasının şu an içine girdik yani. Bildiğiniz şu an içindeyiz. Arkadaşlar. Hadi sallanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size biraz yakınlaştırayım arkadaşlar. İşte mağara adası dediğim bu. Bakın burası ilk durağımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kendinizi olabilirsiniz. Sizden çok özür diliyorum maalesef. İşte böyle bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yazık ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın sanki şurada bir manken mi ne var? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hala ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Yeni yavaşlığımız görüyorsunuz zaten. Siz. Şimdi burası adama benzemese de gördüğünüz gibi yapabildiğimiz kadar. Yapabildiğimiz kadar yaptık. Gördüğünüz gibi şu an şu an çıkıyoruz arkadaşlar. Diğer durakta sizi bekleyeceğim. Lütfen bakın beş yüz like atın demiştim önceki videoda. Buna da üç yüz like atarsınız değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi buna da üç yüz like atın lütfen.
Bir saniye oğlum dur.
Tamam.
Gelme gelme dur. Bir dakika gelme oğlum.
Işık. Arkadaşlar sallanıyoruz biraz.
Deme gelme oğlum. Oraya inme.
Arkadaşlar diğer abone olup like atmayı lütfen, bu videoya üç yüz like atın arkadaşlar.
Arkadaşlar en güzel yerlerden bir tanesi. Hasıladığın en güzel noktalarından bir tanesi Burası Aşıklar Mağarası.
Ben gidiyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi hepinizle diğer grupta umarım görüşürüz arkadaşlar.
Buradan baktığımız zaman Suva'dan ve bütün gerçekten harika bir görüntü.
Hoşça kalın. Bay bay.